Merhaba arkadaşlar, ÖRSEV Örgü kanalındasınız. Hoş geldiniz. Bugün sizlerle bu görmüş olduğunuz örneğimizi çalışacağız. Umarım aradığınız örnek model budur. Yararlı, anlaşılır bir video olur. 10 ilmekle örgümüze başlıyoruz. Kolay gelsin. İpimi çapraz yapıp bir ilmek alıyorum. Şişlerime taktım. Baş parmağıma bu şekilde alıp çapraz yaptım ve karşı taraftaki ipi bu kısımdan geçirdim ve çektim ipimi. Tekrar bu şekilde 10 tane ilmek yapıyoruz. 10 ilmeğimi şişime taktım. İsterseniz burada bir düğüm atın. İsterseniz ilk ilmeğinizi örerek alın. Bir sıra ters gideceğim. Lastik yapmıyorum. 9 ve 10. ilmeğim. Ön taraftayız. İlk ilmeğimi boşaldım. Arkadaki ilmeğimin içinden bir tane ördüm. Şişten çıkarmıyorum. Daha sonrasında öndeki ilmeğimi örüyorum ve bıraktım. Önce arkadakinden bir ilmek alıyorum. Daha sonra ön kısımdaki ilmeğimi de örerek şişten çıkarıyorum. Bütün ilmeklerimi bu şekilde alarak ön sıramı tamamlıyorum. Arkadan önce, sonrası öndeki ilmek ve bıraktım. Son ilmeğimi bu şekilde alıyorum ve arka tarafta işlem yapmıyoruz. Tamamını ters olarak örüyoruz. Hangi ilmek varsa o sırayla giderek bütün ilmeklerimizi ters aldım. Son ilmeğim ve sıramı bitirdim.
Bir önceki sırada hangi işlemi yaptıysak bundan sonraki bütün sıralarımız aynı şekilde devam edecek. Önce arkadaki ilmeği alıyoruz. Daha sonra önden ve bırakıyoruz. Arkadan, önden ve bıraktık. Arka taraf yine tamamı ters olarak örülüyor. Örneğimiz bu kadar kolay. Örneğimizin anlatımı bu kadar arkadaşlar. Umarım anlaşılır bir video oldu. 4 dakikada örnek anlattık. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Anlaşılmayan yerleri yorum bölümüne yazarsanız hızlı bir şekilde yardımcı olurum. Abone olmamış arkadaşlarım abone olurlarsa çok sevinirim. Benim için çok değerli. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Tekrar yeni videolarda görüşmek üzere. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.